Huu, çok hızlıyız. Hatta gördüğüm kadarıyla şeye bakmıyorsun, klavyeye bakmıyorsun o kadar hızlı. Yani ben bir şey merak ediyorum. Bu başarının sırrı ne Buket?
Şimdi şöyle, herkes uyur, herkes rüya görür ama ben rüyamda bile iş görüyorum. Daha doğrusu şöyle açıklayayım. Ben bilinçaltımla koordine olup ertesi gün yapacağım işleri planlıyorum.
Süper. Uyku bozukluğu var yani. Bu da verim düşürür.
Aa, hayır, kesinlikle. Bu şey yan etki ama işkolikliğin yan etkisi ama ben onu da avantaja çevirdim. Çünkü doğduğumdan beri böyleyim, alıştım artık. O yüzden asla yansıtmıyorum.
Ha, genetik hastalığım var diyorsun. Tamam, bu da her an akuta bağlayabilir.
A- ama şimdi Gazi Bey, şimdi şöyle oluyor, ben açıklayayım.
Ben anladım. Problem yok.
İyi günler, kolay gelsin. Cemal Bey arıyorduk.
Kim?
Cemal Bey.
Benim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Performansınızdan dolayı sizi tebrik ediyoruz.
Ah, çok teşekkür ederim fakat ben ona dokunamıyorum da şöyle bırakırsanız. Gazi Bey, kalpten, yürekten teşekkürler ediyorum efendim.
Ee, yalnız ben yollamadım.
Kim yolladı?
Online oyun şirketi Ziga. Sadece bir günde yirmi level oynamışsınız. Sayenizde oyunumuz aplikasyon marketlerde bir numara oldu.
Ciddi seviyede oyun hastalığı. Bu da iş verimliliğini düşürür.
Yazmayın, rica ederim yazmayın. Ç- ç- Kağıdınız ziyan olmasın. Belli ki kıymetli bir defter. Çünkü bir yanlışlık var. Büyük bir yanlışlık var. Oyununuzu oynayan bir Cemal ben miyim? Arkadaşlar, baktırın onun sisteminizden belli ki bir hata var.
Sistemimizde başka Cemal Bey yok. İş yerinde bu kadar oyun oynayabilen bir tek siz varsınız. Tekrar tebrik ederim. Kolay gelsin.
İyi günler.
Bir, bir, bir dakika, bir dakika. Bir, evet. Bir şey sorabilir miyim? Ben sisteme ev adresime girmiştim. Siz beni burada nasıl buluyorsunuz?
Buket Hanım yardımcı olmuş. Günler.
Ay, <clears throat> pahalı şeyleri kırıyordum. Al Buket arkadaşım.
Yok canım, onlar bana gelmeyecek.
Aa, olur mu Buket? Firmaların dergimize gönderdiği promosyon ürünleri her zaman sen alırsın.
Yok Cemo, orada bir yanlışlık var. Çünkü firmaların dergimize gönderdiği promosyon ürünleri ben hiçbir zaman almıyorum, başka arkadaşlar alıyor.
Aa, ama Buketciğim, koskoca Gazi Bey'in yanında beni yalancı düşüreceksin.
<laughs> Kadınların çekmeceleri karıştırılmaz ama değil mi?
Yok, açacağım ben onu. Bir dakika. Bir dakika. Açacağım ama. Aa!
Bunlar tam olarak ne?
Ben açıklayayım Gazi Bey. Bunlar firmaların dergimize gönderdiği promosyon ürünler. Buketciğim, sen bir ara bunları satıyordun arkadaşım. Ay inşallah iyi kar etmişsindir.
Dergiye gelen promosyon ürünleri satıp haksız kazanç elde etmek. Bu çok büyük bir iddia.
İddia.
Ben anladım.
Al Buketciğim, firmaların eşantiyon ürünleri. Bir de Buketciğim, seninle çok sevdiğim bir şairin, çok sevdiğim bir şiirini paylaşmak istiyorum. <clears throat> Alçaklara kar yağdı, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Düşüneceğim ben onun sonunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.